Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz ne? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Sevgili arkadaşlar, denklemler dediğimizde genellikle aklımıza x'ler gelir ve denklemin çözüm kümesi istendiğinde ya da denklemin kökü istendiğinde aslında kastedilen şey x'i bulun demektir. Tabii x'ler vardır dediğimiz denklemde bazen A, B, C gibi harflerle de karşılaşabiliyoruz. Bunun sebebi şu. Adam diyor ki sen x'i değişken olarak al ama A, B, C'nin sabit bazı sayılar olduğunu göreceksin. İlk örneğimiz de böyle. Diyor ki x değişkenli birinci dereceden bir denklem. A artı B toplamı kaçtır? O zaman şöyle düşüneceğiz. Eğer birinci derecedense x kareli bir terim var olmamalı. Ama var. Peki bunun katsayısını 0 yaparsam ben x kareden kurtulabilir miyim? Evet. Demek ki A 4. A4 ve x kare gitti. Şimdi artık birinci dereceden hale getirebilirim. Bunun için de x'in kuvvetinin 1 olması lazım. Ama şu anda b eksi 5. Bunun 1 olması için de b'ye ne veririm? 6 veririm. Denklem ne olur? 7x eksi 7 eşittir 0. Gerçekten de birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem oldu. A 4, B 6 idi. Sonuç 10 olacaktır. Bu tarz soru varsa bence en kolayları. Payda eşitleyeceğiz ve x'i bulacağız. 6, 2, 3 hepsi 6'da eşitlenir. Bunu 3 ile genişleteyim, bunu 2 ile, bunu bir şeyle çarpmama gerek yok. İlk etapta şunu yazın lütfen. 2x artı 1 bölü 6 eksi 9x eksi 3 bölü 6 eşittir 2x artı 2 bölü 6. İkinci hamleniz, eğer arada eksi varsa bu eksiği kesre dağıtmak olsun. Yoksa işaret hatası yaparsınız. 2x artı 1 eksi 9x artı 3 bölü 6. 2x artı 2 bölü 6. Artık 6'ları görmezden gelebilirsiniz. Burası eksi 7x artı 4. Burası 2x artı 2 olacaktır. Şimdi 7x'i bu tarafa atarsak 9x. 2'yi bu tarafa atarsak 2. Bizden istediği de zaten 9x'ti. 9x kaçtır? 2'dir. Denkleminin çözüm kümesi 1 ise m kaçtır? Bazen öğrenciler m yerine 1 yazıyorlar. Halbuki çözüm kümesi dendiğinde değişken olarak x alınır genellikle. Artı sizden zaten m'i istiyor. M'i istediğine göre x yerine 1 yazacaksınız. X yerine 1 yazarsak M eksi 4 bölü 2 eksi 1 eksi 2m bölü 4 eşittir 3 mü? Bunu 2 ile genişletelim. 2m eksi 8 bölü 4 eksi 1 eksi 2m bölü 4 eşittir 3 bölü 1 diyelim şimdilik. Burada yine arada eksi var. Eksiyi dağıtmak zorundayım. 2m eksi 8 eksi 1 artı 2m bölü 4 eşittir 3 bölü 1. Dikkat edin, 2m 2m 4m eksi 9 bölü 4 eşittir 3 bölü 1. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4m eksi 9 eşittir 12 olur. Eksi 9'u karşıya atın, 4m eşittir 21 ve her tarafı 4'e bölün. M eşittir 21 bölü 4 olacaktır. Denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar denklemde eğer çözüm kümesi boş küme diyorsa ne demiştik? 0 çarpı x artı b eşittir 0. B sıfırdan farklı bir durum oluşması gerekiyordu. Şimdi burada x'ler birbirini götürmeli. O zaman 2a artı 8 neye eşit olmalı? 6'ya eşit olmalı. Bakın buradaki x'in katsayısıyla buradaki x'in katsayısı aynı olmalı. Buradan 2a eşittir eksi 2, a eksi 1 çıkar. Hocam a yerine eksi 1 koyduğumuzda bunlar gidiyor ama 7 eşittir eksi 13 oluyor. Zaten boş küme yapan da bu. Bu ifadenin saçma olması, 7 eksi 13'e eşit değildir ki. O yüzden biz sadece a'yı bulmakla görevliydik. A eksi 1 diyeceksiniz ve bitireceksiniz. Devam edelim farklı bir soru. Bu sefer tüm reel sayılar için diyor. Tüm reel sayılar için sağlarsa 0x artı 0 eşittir 0 durumu geçerli. Namı diğer aslında şöyle de düşünebilir. Buradaki x'in katsayısıyla buradaki x'in katsayısı eşit olacak. <clears throat> Özür diliyorum. Buradaki sabit terimle de buradaki sabit terim eşit olacak. X'in katsayısı 2a eksi 4 eşittir x'in katsayısı 2x. Pardon, özür diliyorum. X'i almayız 2. Buradan 2a eşittir 6, a 3 çıkar. Gelelim sabit terime. Soldaki sabit terim b. Sağdaki sabit terim eksi 3. B direkt olarak eksi 3 çıktı. A 3, B eksi 3. Topla gel 0 olacaktır. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Mecburen işlemi yapacağız. Burayı eksi 1 ile çarpacağım. Çünkü 5 eksi x ile x eksi 5 birbirinin eksi katı. Sol taraf x bölü 5 eksi x artı sağ taraf eksi 5 bölü eksi x artı 5, yani 5 eksi x olacaktır. Eşittir 2x eksi 11. Doğru mu? Doğru. Daha sonra bakın bunlar toplanırsa arada artı var ama burada eksi var. X eksi 5 bölü 5 eksi x eşittir 2x eksi 11 olacak. Bu birinci adım. Sevgili arkadaşlar, x eksi 5 ile 5 eksi x birbirinin zıttıdır. Eksilisidir. Sadeleştirin. Eksi 1 kalsın. Eksi 1 eşittir 2x eksi 11 olsun. Şimdi eksi 11'i sol tarafa gönderelim. Artı olarak. Artı 10 yapar. Eşittir 2x'ten her tarafı 2'ye bölün. X eşittir 5 olacak. Ancak çözüm kümesine gidip de 5'i işaretlemeyin. Neden? 5 denklemde paydayı 0 yapan bir değer. Paydayı 0 yapan değer çözüm kümesine asla katılmaz. O zaman çözüm kümesi ne diyeceğiz? Boş küme diyeceğiz. Güzel bir soru. Bu sefer biraz daha karışık. Nasıl yapalım? Nasıl gidelim? Mecbur payda eşitleyeceğim. Bu 1 var. X artı 1 ile çarpacağım. Burada 1 var. 2 ile çarpacağım. İlk önce şurayı yazalım. X artı 5 bölü x artı 1. Eksi 3x artı 3 bölü x artı 1. Hemen şu uyarıyı yapayım. Bazıları bunu eksi 3x eksi 3 diyor. Eğer kesrin içinde yazarsanız şu eksiği düşünmezsiniz. 3x artı 3 dersiniz. Çünkü birazdan o eksiği zaten dağıtacaksınız. Ve bence böyle yapın. Diğer yöntem kafanızı karıştırabilir. 9 bölü 2 çarpı x artı 1 bölü 2 eksi 2 bölü 2. Şimdi burası. Bakın paydalar aynı. O zaman yukarıda işlem yapacağım. X artı 5 eksi 3x eksi 3 bölü x artı 1 eşittir. 9 bölü 2 x artı 1'den 2 çıkartın. X eksi 1 bölü 2. Bitti mi? Bitmedi. Şurayı bir düzenleyelim mi? Eksi 2x artı 2 bölü x artı 1 eşittir. 9 bölü 4 x eksi 1 diyelim. Şimdi bir dağıtsam var ya çok karışık olacak. Bakın ne yapacağım. Şurayı eksi 2 parantezine alacağım. X eksi 1 bölü x artı 1 eşittir. Burası 9 bölü 4 x eksi 1 bölü 1. Birçoğunuzun aklına şu x eksi 1'leri sadeleştirmek gelebilir ve doğrudur da sadeleştirip o yönden ilerleyebilirsiniz. Ama bir şeyi aklımızda tutmamız gerekecek. Sadeleştirdiğimizi düşünelim. Eksi 2 bölü x artı 1 9 bölü 4. Öyle değil mi? Sadeleştirmeyeceksek niye böyle bir işlem yaptık? Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Eksi 8 eşittir 9x artı 9. Doğru. 9'u bu tarafa atalım. Eksi 17 eşittir 9x. X eşittir eksi 17 bölü 9 ve cevap şıklarında yok. O zaman hemen durun ve sadeleştirdiğiniz terimi düşünün. X eksi 1.
Sadeleştirdiğiniz terimi sıfıra eşitleyin arkadaşlar. Bu köktür. Yani denklemi sağlayan x değeridir. Neden? Çünkü siz bunun sadeleştiğini düşündünüz. Halbuki x yerine 1 koysaydınız burası da 0 oluyordu. Burası da 0 oluyordu. Ama siz sadeleştirerek bu kökü yok ettiniz. Görünmez hale getirdiniz. Bu bizim için sakıncalı durum. O yüzden sadeleştirdiğiniz değeri mutlaka aklınızda tutun. Peki hocam cevaplarda eksi 17 bölü 9 olsaydı onu işaretlerdik. Sıkıntı yoktu. Ama zaten x değerlerinden biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani aslında iki tane kökü var bu denklemin. Nitekim burada içler dışlar çarpımı yapsaydım ikinci dereceden kök haline gelecek ve bunu görebilecektik. Ancak sadeleştirme yaparak bu kökü kaybettim bir tanesini ama diğerini buldum. O yüzden geri dönüp sadeleştirdiğim değerin sıfır olması ihtimalini gözden kaçırmıyorum. Çünkü sıfırlar sadeleşmez biliyorsunuz. Yanlış bir sadeleştirme yapmış olurum. O yüzden kökü kaybetmemeliyim. Hoppa. <clears throat> Bu tarz sorularda yumurtlama yöntemi. 20'yi kaça bölersek 4 olur? 5'e. Burası 5 olmalı. Şimdi şunu düşünmeliyim. 4 ile kaçı toplarsam 5 olur? Çünkü aşağının 5 olmasını istiyorum. 4 ile 1'i toplarsam 5 olur. Öyle değil mi? Yani şu küçük yumurta 1 olmalı. X eksi 1 bölü 5 1 olmalı. Düşündüğüm bu. Bunun için yukarının 5 olması gerekmiyor mu? Yeni bir yumurta. Evet, yukarının 5 olması lazım. Yukarının 5 olması için de x'in kaç olması gerekiyor? 6 olması gerekiyor dedik. Ve burada tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Soru çözümlerimiz bitmedi. Elbette ki 5 milyon video daha gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.